Kim bu herif Aslı? Yedekte mi tutuyordun sen bunu?
Bırak, canım yanıyor.
Ne olacak senin bu halin?
Ne var benim halimde?
Rüzgarda savrulur gibisin. Hala anlayamamışsın ailenin önemini.
Bir aileyi sevmek kolay ama içinde kalmak başka bir şey.
Bu evin kirası benim maaşımla ödeniyor. yirmi senedir kim bakıyor? Ya normal annelerin zaten yaptığı şeyleri bir lütufta bulunursun gibi kafamıza kakıyorsun.
Kızınızın Reyhan'la görüşmesini istemiyoruz.
Bütün bunlar para demek.
İstediğiniz nedir?
Küçük bir villa tarzı bir şey olabilir. Anneniz olarak bu yaşınıza kadar elimden geleni yaptım. Ama artık bitti. Ben gidiyorum. Ya burası bizim aşk yuvamız olacak.
Sana söz. Mutlu olman için her şeyi yapacağım. Hiç bırakmayacağım seni.
Benim kuzenimin kalbini aldı. Yengem tabii hiç iyi durumda değil. Yani bildiğin Aslı başımıza bela oldu. O yüzden benim teklifim net. Aslı ile evleneceksin ve Danimarka'ya yerleşeceksiniz.
Merhaba aile. Yaklaşan bölümlerde Aslı, nihayet Reyhan'la birlikte konağa taşınma cesaretini gösterecek. Ancak bu cesaret onun dünyasını altüst edecek. Çünkü Hülya'nın gölgesi, her zaman en beklenmedik anlarda karşısına çıkacak ve zehirli oyunlarıyla Aslı ile Reyhan arasındaki bağı sarsmaya çalışacak. Aslı için Reyhan artık sadece bir arkadaş değil, yıllardır özlemini duyduğu anne figürü olacak. Ama bu bağ ne kadar güçlenirse, Hülya'nın saldırıları da o kadar acımasız olacak. Bu sırada Aras, kalbindeki fırtınaya uyanacak ve Aslı'ya karşı gerçek duygularını fark etmeye başlayacak. Peki, Aslı kalbini Aras'a mı teslim edecek, yoksa Reyhan'la kurduğu kırılgan bağı mı koruyacak? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın ve erken güncellemeler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.